Dit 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 dit. Dımt dımt. Dit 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 dit. Dımt dımt. Dit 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 dımt. Dımt dımt. Dit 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 dımt. Dımt dımt.
Oğlum bu klima açık değil mi? Senin de ananı sikeyim ya. Burada duruyor diye sıcak hava üflüyor amına kodumun oğlu. Tek işi var onu da yapmıyor ya.
Bu şıp şıp işi, anladın mı? Bunda
Götünü içeri sokup çıkartıyor.
Ben kapattım ekstra kamerayı. Gözükmek istemiyorum, utanıyorum.
Gözükmek istemiyorum, utanıyorum diyor ya. Bir gün inşallah ben de limon aromalı
Biliyorum.
Meyve sıçarım. <laughs>
Kalpçikli.
Ya arkadaşlar hepimiz sıçmıyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Bu ne ya? Hepimiz sıçıyoruz. Bunda ayıp olan bir şey yok. Daha memlekette kıçını silmeyi bilmeyen var. Küfür etme sikerim belanı senin ha. Amcık. Göt kılı ya.
Abla kıvırcık saçlı erkekleri sever misin? Erkekleri sevmiyorum arkadaşlar.
Var. Onları yapalım ya Burak. Orayı şunları hallettikten sonra göster de yapalım onu.
Tamam. Taktıravalli mi yapmışlar buraya?
Abi o tuzakları
Onun altından
Ananı sikeyim!
Altıma sıçtım. Kanka bu ne?
Ben de yollayayım lan halatla.
Boşaltmayı ben yapayım istiyorsanız.
Yeniden kuruyorum abi, çek.
1 saat 2 saat daha ekstra uyuturdu o sistem. Şu an onu yapıyorum baktığında. Şeytanın avukatı. Bak bu diyardan Mia falan yok ha. Şş. Ha, hatırladın mı sesimi? Lan ailedeki her bireye yürüdün. Ayıp lan. <laughs> Beço'yu öldürdüm öldürdüm.
Geliyoruz, gerizekalı mısınız ya?
Ne oldu?
Anasını siktiniz kanka. Ne oldu son bana bırakın.
Nasıl hemen döneceğiz kanka? Sabah Bir hal oldum.
Kanka. Kanka yüzersiniz yüzersiniz. Rahatta kal, yüzersiniz.
Ananı avradını, girişe bak.
Lan! Ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu lan?
Ananı sikeyim. Kemal.
Lan! Sen bana burada fen bilgisi şeyi mi taslıyorsun? Duyarı mı kasıyorsun? Uçarım 2.80 yapışırsın duvara, uçarsın vallahi yemin ederim. Hayırdır lan? Yat aşağı. Yat aşağı. Alo.
Hala aynı.
Hangi çocuk?
Bu yanında oturan şeyci, yayıncı, uzun saçlı evlat.
Kardeşim ikidir buraya arıyorsun, yine yanlış oldu galiba.
Ha, kusura bakma abi. Ciğer var mı?
Orası çocuğu, ben ciğerciyim.
<laughs> Neycisin amına koydum oğlum.
Kebap var burada bir tek.
E tamam, kebapçıda ciğer olmaz mı göt?
Biz yapmıyoruz birader, manyak mısın sen ya?
Sen ciğer yapacaksın. Sen bana ciğer yapacaksın.
Ya hocam mercimek vereyim, siktir git benim.
Tamam abi. Tamam abi. Kebap mercimek yolla abi. Tamam.
Adana mı Urfa mı?
Aynı adres abi.
Adana mı Urfa mı?
Acısız Adana.
Acısız Adana. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şimdi ne yapıyorum Cyber? Bekle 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 bir bekle. Senin attığın suyu kovayla yakalamaya çalışacağım.
Tamam atıyorum.
At. Amına kodumun o Spider-Man miyim? Şuradan zıplayayım, atlayıp tutayım. Bana doğru at dedim.
Tamam geldi geldi sen de.
O jet.
Nerede?
Kuzey köklemiş şey değil.
Ay ödüm koptu.
Double door'lar mı?
Sikerim seni.